Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Sizlere harika bir susam falıyla geldim. Susam falının daimi aboneleri var. Aslında eskiye dair abonelerim varsa bu kanalda bilirler. Susam falı da bayağı bir iddialı fallarımızdan biri. Şu an siz değerli izleyenlerim, ellerimde objelerimiz var ve bu objelerin aldığı şekle göre sizlere yorumlar yapacağım. Çok güzel, aklınızdan gönlünüzden geçirdiğiniz niyetlere dahil olarak niyetinize aşk, iş, sağlık, aklınızdan gönlünüzden geçirdiklerinizi de dahil ederek niyetiniz, niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Kolektifin en yüksek hayrına duru görü hislerimi de katacağım ve susamlardaki ve elimdeki objelerden yola çıkarak sizlere yorumlar yapacağım. Ve buradaki objelerin hepsinin bir anlamı var siz susam severler. Ve bununla alakalı da yorumları izledikçe, dinledikçe sizler de özümseyeceksiniz. Ama tabii ki daima abonelerimiz bilir susam falının nasıl bir ilerleyişte olduğunu. Hissiyatıma, öngörüme her zamanki gibi fazlasıyla güveniyorum. Burada da nokta atışlarınızı videonun altındaki yorumlar kısmında bekliyorum. Biliyorsunuz ki bu kanalımız yeni arkadaşlar. Ve bu yüzden abone olarak, yorum yaparak, kanalımızı destekleyerek destekte bulunabilirsiniz. Destekleriniz benim için çok önemli. Her gün düzenli olarak attığım videoları takip etme kolaylığı sağlamanız adına abone olun diyorum. Yoksa abone olmak, beğeni atmak ve kanala abone olmak hiçbir şekilde ücrete tabi değil. Klasik bildiğiniz YouTube standartları doğrultusunda ilerliyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, demin de belirttiğim gibi gaybı Rabbimden başka da kimse bilmez. Burada yaptığım tek şey duru görü hissiyatım ve öngörümü konuşturarak buradaki objelerdeki verilen şekillerden yola çıkarak sizlere yorumlar yapacağım. Şimdi hiç vakit kaybetmeden şeklimizi attım. Bakın arkadaşlar, ilişkinin üzerine kalbimiz nasıl net bir şekilde gelmiş. Paramız, şekerimiz ve kişilerin baskısıyla oluşan bir durum söz konusu. İlişkiniz bayağı bir dışta kalmış gördüğünüz gibi. Yani bu demek oluyor ki bu aralar özellikle evli izleyenlerim ya da böyle söz nişan olacak izleyenlerim varsa ilişkisinin arkasında yatan bakın üçüncü kişiler etkisi çok fazla. Tabii böyle ilişki konusunda ilişkiniz böyle bir havada kalmış. Özellikle evliliğiniz sıkıntıya girmiş olarak gözüküyor. Bakın evliliğinizin başında iki tane kara objemiz duruyor. Yani bu da demek oluyor ki arkadaşlar kötü enerjiye başvurulmuş olarak gözüküyor. Özellikle yedirilme yoluyla size yapılmış bir kötü enerji var ve bu kötü enerji bakın kalbin yanında da duruyor. Bununla alakalı göğüs sıkışıklığı, kafes sıkışıklığı, yani böyle eve giren yani belki seven taraf Eştir, bayandır, dişil enerjidir. Erkek eve gelmiyor olabilir, evde darlanıyor olabilir, evde her şey gözüne batıyor olabilir. Çocuğun sesi, evin durumu, tavrı, yemek şekli, giyiminiz, tavrınız, tutumunuz, belki böyle bir saçınızı toplamanız bile eril kişiye batıyor olabilir. Ya da eğer beni izleyen şu an eril izleyenimse, dişil izleyeniniz, yani eşiniz hiçbir şekilde hanesine sahip çıkmıyordur, sürekli dışarıdadır, sürekli gözü yükseklerdedir, sürekli hep getir, getir, getirlerdedir. Böyle bir arayış içinde de olabilir. Zaten buradaki kötü enerjinin amacı, bakın kalbe de çok yakın durmuş. Yani ilişkinin yolunda gitmemesi için, ilişkiye sıkıntı vermek amaçlı yapılmış. Hiçbir şekilde iyi niyetli olarak gözükmüyor. Yapan kişi de 3 kişi olarak duruyor. Üçü bayan olabilir arkadaşlar ama onları da destekleyen bir tane de eril gözüküyor. Çok net bir şekilde gözüküyor. Bu da bunların amaçları evliliğiniz üzerine olmuş arkadaşlar. Kesinlikle böyle hani size eşinizle bağlantılı değil. Bunlar bir kere size kafasını takmış. Bir kere böyle bir odaklanmışlar size. Her şeyiniz bu kişiye batıyor. Yani davranışınız, oturmanız, kalkmanız, bunlar sizin mutlu olmanızı bir türlü kabullenememişler, hazmedememişler ve kötü enerjiye başvurmuşlar. Kötü enerji de bakın ilişkiyi yansımış. Yani kalbinde bu kişinin soğukluk, size karşı soğukluk, evde böyle bir yabancılaşma, iki yabancı kişiye dönüşme durumu da söz konusu olmuş olarak gözüküyor. İlişki bayağı bir sıkıntıda, havada kalmış olarak gözüküyor. Peki Hanzade, bu durumda biz ne yapmalıyız diyorsanız, ne yapmalıyız diye yorumlara yazın arkadaşlar. Ne yapmanız konusunda sizlere ayrıntı açıklayacağım. Şimdi burada açıklayarak da sizlerin o değerli vaktini almayayım. Şimdi siz hep yıldızname <laughs> diyorum arkadaşlar. Siz susam severler seveceksiniz arkadaşlar. Bu falın, bu videonun gerçekten ama gerçekten hayranı olacaksınız. Bu bir hani bakla falı baktıranlar varsa, bakla falını bilen varsa bu da onun bu şekil almış hali ve bu çok güzel bir şekilde etki ediyor arkadaşlar. Ve ben benim bir ucum böyle siz yıldızname sever, hep böyle yıldızname severler diyorum, susam severler. Bununla bağlantılı olarak da enerjilerimi fazlasıyla konuşturan, genelde realde bu bakımı çok fazlasıyla yapan bir kişi olarak karşınızda duruyorum. Uyumlanacağınız bir şekilde ayrılacaksınız. Şimdi kalple alakalı Ayrı ayrı problemler yaşıyor olabilirsiniz. Özellikle sizin için, siz değerli abonelerim, şunu da belirtmek istiyorum. 40'lı yaşın üstü, 60'lı yaşın altındaki izleyenlerim kalbinde, göğsünde sıkılma, yorulma, kendini bitkin hisseden izleyenim de varsa bu kişinin zamanında aldığı bir kötü enerjiyle de bağlantılı olabilir. Çünkü bakın siyah bir enerji, yani kötü, kara bir enerjinin arkasında bir kalbimiz de var. Sağlık açısından da nazara gelmiş olabilirsiniz. Çok böyle aktif birisi olabilirsiniz. Ev içinde aktif birisi olabilirsiniz. İş hayatında aktif birisi olabilirsiniz. Böyle gülüşünüz, sohbetiniz bile nazar almış olabilir. Bir nazar etkisi de, bir kötü enerji etkisi de, yani kötü kem göz bir enerji de almış olarak gözüküyorsunuz. Şimdi bu taraftan bakılırsa değerli izleyenlerim, şekerimizin altında yatan bir paramız var ve bunun altında da duran objelerimizi görüyorsunuz. Şimdi parayla alakalı sıkıntılı, problemli süreçlerden geçmişsiniz. Bu parayla alakalı bir ortaklı iş olabilir. Çünkü iki tane bakın iki tane objenin üstüne yatmış bir para var. Aslında çok güzel, tatlı anlamında böyle çok güzel bir şekilde ilerleyen bir iş. Nedense böyle bir sıkıntıya çevrilmiş. Bakın şöyle de çevirirsek eğer daha güzel anlaşılır bir şekilde anlatırım. Aslında ortaklı bir işin, güzel gelir getiren bir işin böyle nemalanan farklı bir, bakın buradaki objelerimiz de karanlık olarak gözüküyor, görüyorsunuz. Yani bu şeyden belki böyle tam böyle güzel iş kurmuşken, güzel para kazanırken bu ortaklıktan böyle hani derler ya, birden böyle azıttı, hani görmemişti, görmediği için böyle ne yapacağını bilemedi gibi bir sürece de girmiş olabilir. Harcamalarını çok fazla yapmışlar ve bu harcamalarının arkasında yatan karanlık, yani evliyse aldatma, ihanet gibi olabilir. Evliyse kötü alışkanlık ya da bekarsa kötü alışkanlık, parasını oraya akıtma, orada harcama, tüm gelirinin bir kısmını başkalarıyla bir masada bir gecede bitirme gibi bir durum da söz konusu olabilir. Bakın paramız bir şekilde devrik olarak gözüküyor. Yani ortaklı bir iş size başta çok hayırlı ve güzel, uğurlu gözükürken nedense böyle bir sekteye uğramış olarak gözüküyor. Hanede hasta biri var arkadaşlar. Bir hasta kişinin, yani bir enerji var. Bitkin, hasta. Böyle yakın zamanda yani yakın zamanda almış bir hastalık olarak gözüküyor. Belki bir gribal enfeksiyondur, belki böyle bir mevsimsel geçişle bağlantılı olan bir rahatsızlıktır. Ama geçici olarak gözüküyor. Yalnız bu kişinin arkasında duran böyle Kişiler var. Yani bu kişinin önceki hayatıyla alakalı bir sıkıntı, problem oluşmuş olabilir. Ya da şu an bekardır, görücüleri gelmiştir ya da bir ilişki deneyimi olmuştur. Sözde nişana kadar gidecektir ama böyle bir arada kalmış olarak gözüküyor. Bu kişinin arkadaşlar psikolojik rahatsızlığı olabilir, psikolojik olarak desteklenmek gereği duyulabilir bu kişiye. Bu kişinin enerjisinde böyle bir beğenmemişlik, ukalalık gibi bir durum söz konusu oluyor. Yani bazı sebepleri çok güzel göz ardı ederken bazıları da böyle büyütüp yaygara aşamasına getiren bir karakter. Böyle 20'li 30'lu yaşlar arasında bir karakter olarak gözüküyor. Aslında tam böyle aileleri tanıştırma aşamasına gelmiş bir karakter. İlişkisinin arkasında durmuş çünkü bakın yüzüğe de yakın olarak gözüküyor. Tam böyle evet ben işte anne baba ben sizi bir kişiyle tanıştıracağım. Ben bu kişiyle çok ciddiyim deyip böyle işi yarıda bırakmış da olabilir. Devamını getirmemiş de olabilir ya da karşısındaki kişi de sıkıntılı biri olabilir. Yapamayacağını anlamıştır. Belki böyle tam yüzük takılacakken, tam resmiyete dökülecekken böyle ortada kalmış bir enerji var ama olmayacak gibi gözüküyor sevgili izleyenlerim. Şöyle bir tekrardan atalım. Böyle şu aslında kamera olayımız biraz sıkıntılı oldu biliyorsunuz. Eskiden daha farklı şekilde videolarımızı hazırlıyorduk ama tabii zorlu süreçlerden geçtiğimiz için biliyorsunuz süreçler farklılaştı. Şimdi burada da şöyle susamlardan yorumlamak istiyorum. Susamlardan yola çıkarak sizlere yorumlamak istiyorum. Hanenizde sıkıntı yaratan birey var arkadaşlar. Bu birey bir erkek eril olarak gözüküyor ama kötü alışkanlık kazanmış. Kötü alışkanlık kazandığının belki haberiniz var, belki yok ama bir kötü alışkanlık etkisinin altında gözüküyor. Bu kötü alışkanlık içme yoluyla da olabilir. Yani böyle bir masada gözüküyor siz susam severler. Bakın şurada da boynunu bükmüş bir karakter var. Bakın surat çok net bir şekilde gözüküyor. Gözleri, burnu, ağzı bir erkek karakteri. Yalnız evli olabilir bu kişi. Aklında böyle iki kişi var. İki kişi arasında gidip geliyor. Evli, iki çocuk da olabilir. Hayatındaki kişiler böyle hep kişilere bağımlı olarak yaşamış bir karakter. Yani böyle bir işin ucundan tutamayan, bir işin ucundan tutarsa da böyle yaygara kopartan, işte bak ben şu işi yaptım, böyle kazandım, bu haneye bunları kazandırdım, işte benim emeğimi vereceksiniz ya da ben bu kadar emek sarf ettim, ben bu emeğimin karşılığını almalıyım diye böyle konuşan birisi. Ama giderleri gelirlerinden daha fazla birisi. Aslında hanede uzak olması sizin yararınıza olacak olarak gözüküyor. Bu erkek karakteri evin hanımıyla ya da anne karakteriyle de biraz ters çakışıyor olabilir. Sürekli böyle sıkıntılı karşısına aldığı bayan figürleri var ya da böyle anlaşamayan bir karakter. Girdiği ortamda uyum sağlayamayan bir karakter olarak gözüküyor. Sessiz, pısırık gibi gözükse de bakın bir kedi suratı gibi olmuş burası. Çok dikkatli bakarsanız parmağımın hizasına. Ama yeri geldiğinde de çok iyi kükreyebilen bir karakter olarak gözüküyor. 3 kişinin bir toplanması var. Üçü de bayan, biri ikisi çok esmer, birisi de böyle açık tenlerde. Birinin böyle 3 kişinin toplanıp sizin hanenizin, bakın hanenizin gıybetini yapıyor siz susam severler, bu falı severler. Ve özellikle 2013'ten beri de gelen bir sıkıntınız da gözüküyor. Şimdi şöyle yapalım, yine objelerimizi atalım, objelerimize bakalım. Şimdi siz değerli izleyenlerim, gerçekten ama gerçekten ilişkinizi özellikle böyle ilişkinizin sıkıntılı olduğu süreçler çok net bir şekilde gözüküyor. Bakın size 3 kişinin zararı çok fazla. Bakın 1, 2, 3 kişinin zararı çok fazla dokunuyor. Para işleriniz hep böyle ilk başta çok hevesli, kazançlı bir şekilde hanenize, avucunuza giren para akışınız var ama nedense böyle hep kendinizden çok başkalarına harcadığınız bir para akışınız var. Ayrılık var, uzaklaşan biri var, haneden çıkan biri var. Bakın gözüküyor burada. Bu bir eril kişisi, giden bir eril kişisi var. İlişkisini arkasına bırakmış gidiyor, hanesinin dışına gidiyor, sessizde kalmaya gidiyor. Ama bu kişi sizinleyken yani size çok fazla mutluluk verememiş bir kişi. Başlarda her şey iyi güzelken ama sonradan bu kişi mutlu değil. Yani size ait olmadığını düşünüyor kendisini ve bu yüzden gitmiş olarak gözüküyor. Gidiyor da arkadaşlar. Sessiz de kalabilir, bir şeyleri bahane edebilir. İlişkinizde bu aralar partneriniz size sıkıntı çıkarabilir. Armudun sapı üzümün çöpü deyip de böyle bir şeyleri bahane edip gidecek bir eril kişisi burada duruyor. İlişkinizdeki sorumlulukların altına çok fazla girmişsiniz. Bakın yüzüğümüzün altında ezilen birisi var. İlişkisinin altına yüklenmiş. Yani sanki evin bütün borcu bu kişinin üzerinde, evin bütün sıkıntısı bu kişinin üzerinde, evin çoluk çocuk derdi, yemek derdi bu kişinin üzerinde, bir şeyin altına girmiş, sıkıntının altına girmiş bir enerji burada duruyor. Şimdi kolektif bir bakım olduğu için eril olabilir, dişil olabilir. Kendinizi uyarlayarak dinleyebilirsiniz. Ama genel olarak şöyle bakıldığı zaman kendinizi lütfen ama lütfen ezdirmeyin bu üç kişiye.
Ve buradaki durum şunu belirtiyor. Bakın önünüz açık ve sizi kurtaracak esmer tenlerde ve açık tenlerde bir kişi de bekliyor. Yani bu üç kişinin etkisinde çok fazla kalmadan, yani bu kişiye güvenin. Size böyle bele <laughs> konuşamadım. Şöyle bir Urfa yöresi mi oldu bele? Hiç alakam da yok Urfa'yla ama buradan Urfa'daki arkadaşlarımıza da yaşayan izleyenlerimize de selam olsun. Varsa yorumlarda belirsin, ayrıca bilelim. Şimdi siz değerli izleyenlerim, buradaki kişi aslında böyle destekleri arkasına almış, çok sağlam bir şekilde biliyor ki desteklerin ona arkasında duracağını, zaten arkasında durmuşlar. Aslında bu bulunduğu yani hapis gibi bir ortam. Bir yuva kurmuş kendine, belki bir dünya kurmuş kendine bu kişi ama onu yuva sanmış olabilir, onu iş sanmış olabilir, onu düzen sanmış olabilir ya da böyle bir arkadaş grubu vardır, o arkadaş grubunda bunları dost sanmış olabilir. En büyük ihaneti bunlardan görecek, en büyük sıkıntıyı bu kişilerden görecek. Aslında yuva olarak bildiği, iş olarak, güç olarak, yani bir kapı olarak bildiği kapı ona kapı değil arkadaşlar. Buradaki kişilere ses versin. Bir kişi uzakta, iki kişi yakında olan bir arkadaş grubunuz var. Onların destekleri arkanızda olarak gözüküyor. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Genel olarak sıkıntılı süreçlerden geçiyorsunuz. Özellikle ilişki konusunda çok fazla taviz verdiğiniz için, çok fazla alttan aldığınız için, çok fazla kendinizi ezdirdiğiniz için ve buradaki görüntü diyor ki kendinizi çok fazla ezdirmeyin. Bakın şöyle bir görüntü var. Fare görüntüsünü almış. Genelde farede falda farenin görüntülenmesi, çıkması, bazı şeylerin çalınması, kaybı anlamında yorumlanır. Tabii kişiden kişiye, yorumcudan yorumcuya da değişir ama ben burada kayıp bir zamanın, kayıp bir ömrün olduğunu yorumlamak istiyorum buradaki şekle dayanarak. Çünkü yani bir evlilik yapılmış, ne hayallerle ne ümitlerle ya da bir ilişkiye başlanmış ne hayallerle ne ümitlerle ama onun için o bir kayıp. Bu kişi bunun için bir kayıp olarak gözüküyor. Bir silkelenmesi gerektiğini belirtiyor buradaki şeklimiz. Silkelenirse, ayağının üzerinde durursa alacağı kararlar doğrultusunda ferah, aydınlık bir sürece girecek. Yalnız şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa burada yani destekçileriniz çok fazla. Çok güzel gönlünüz, kalbiniz var. Destekçileriniz de var. Destekçileriniz sayesinde bu çukurdan, bu bataklıktan çıkabilirsiniz. Aydınlığa, feraha. Umarım böyle şu an beni kim izliyorsa da, kim dinliyorsa da bu videomuz ona şifa olsun, bir nebze ümit olsun.
Çıkış yolu olarak böyle bir fikir çalıştırması, böyle bir düşüncelerinde, duygularında bir alternatif olsun olarak çıkmış arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için, bana buraya kadar eşlik ettiğiniz için sizlere ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Zadehan'a video atamayacağım arkadaşlar. Çünkü orada ufak bir problem var yükleme konusunda. Bunu da haber edeyim dedim. Yani boşu boşuna oradakini beklemeyin. Bugünlük orada video paylaşımı olmayacak. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.